Nikahsız bebek olmaz demişler. E'si Süleyman Ağa da mecburen nikah çoktan kıyıldı demiş.
Ne var ki bunda? Nasılsa kıymıyor musunuz yarın? Ne bilecekler ne zaman kıyıldığını nikahın? Sen dua et ki Süleyman senin tarafında.
Ya bir aksilik çıkarsa?
Çıkmaz koçum. Ne aksiliği çıkacak? Hadi bakalım.
Bu gardiyan niye kendini vurdu?
Araştırılıyor anne. Sanırım aşk mevzu.
Ha, sevdiği kız yüz vermemiş mi?
Bilemiyoruz. Firardayken hamile kalmış. Zaten yeni de doğum yaptı.
Yoksa bu kaçırılan bebek mi?
Evet o.
Ama sen buldun bebeği. Neden kendini vurdu çocuk?
Beray, yani mahkum kız. Başka biriyle nikahlanmak zorunda.
Eski nişanlısıyla nikahlanması şart Hilal.
Ama gardiyan bu kızı seviyor.
Öyle de anne.
Bebeğin eski nişandan olduğu ne malum?
Kız öyle söyledi.
Ahmet? Yoksa kızı nikahlanmaya sen mi zorladın?
Nikah şart anne. Öncelikle bebek için şart. Bu intiharın tek sorumlusu o kız. İki erkeğe birden umut vermiş.
Hemen suçluyu buldun yani. Her zaman olduğu gibi.
Bu ne demek şimdi?
Selma'nın intiharından da beni sorumlu tutmuştun oğlum, unuttun mu? Anlattı mı hikayeyi sana? Anlatmıştır herhalde her şeyi anlattığına göre. Benim yüzümden öldüğünü söyledi mi? Hı?
Ne oldu anne? Hani kol kırılır yerin içinde kalırdı? Aile sırları dökülmezdi ortalığa.
Sen dökmüşsün zaten dökeceğin kadar, öyle değil mi?
Ben balıklara bakayım.
Tıpkı baban gibi sen de kendini temize çıkarmak için hemen bir günah keçisi buluyorsun.
Babamı bu işe karıştırmayın anne.
Neden? Kendi kusurlarını görmezden gelme konusunda tıpkı ona benziyorsun.
Selma konusunda ne kusurum varmış benim?
Ahmet, sence karın mutlu muydu oğlum?
Evet mutluyduk. Ne demeye çalışıyorsunuz?
Her defasında bir başkasını suçlamadan önce dönüp bir kendine bak oğlum. Artık bunu yap Ahmet.
Bana ders vermeyin anne.
Peki oğlum.
Nasıl istersen.
Olmuyor işte. Görüyorsun. Didişip duruyoruz. Burnu kaftağında bir anne. Niye sustun?
Bilmiyorum. Benim bu nikah konusunda kafam karıştı biraz. Beray'ı niye zorladın Bekir'le nikahlansın diye?
Beray'ı evliliğe kimse zorlamadı. Belgeleri oku öyle imzala dedim. İstemiyorsa imzalamazdı. Ayrıca bebeğin gayrimeşru olmaması için bu nikahın şart olduğunu düşündüm. Zaten kanunen de buna mecburum. Bugün yine Beray'a sordum. Odamda küstahlaşıp bağırıp çağırmaya başladı.
Sen ne yaptın peki?
Tecrite yolladım. Bak Hilal, makamın bir saygınlığı vardır. O bana bağırmıyor ki orada. Makama saygısızlık yapıyordu. Bir şey demeyecek misin?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Bu durumda ben de sorgulayan ceberrut makam sahibi oluyorum yani, öyle mi?
Öyle. Bence kendinizi bu kadar güçlü görmeyin. Müfettiş bey.
İyi. İyi geceler.
Oo, Sevtap Hanım. Nöbet mi tuttunuz gece burada?
Şakanın sırası değil Ekrem Bey. Siz ne arıyorsunuz burada sabahın körü?
Mesai öncesi gelip Cengiz'in durumunu bir öğreneyim dedim.
Hayret. Pek hoşlanmazdınız Cengiz'den.
Böyle günde her şey unutulur Sevtap Hanım. Nasılmış durumu?
Yakup Bey gelmiş benden önce. Doktor ona bilgi veriyor.
O ne anlayacak doktorun lafından?
Ne bileyim. Benden önce gelmişti, doktor da onu aldı içeri. Cengiz'in yakını yok mu?
Sarı Efe'nin ailesi uzaklarda. Eli kulağındadır. Birazdan inerler otogara.
Yakup Bey. Ne dedi doktor?
Yazdım söylediklerini burada.
Ver bakayım şunu. Primer beyin hasarı yok. Doku hasarı yok. Bunlar iyidir herhalde değil mi Sevtap Hanım?
Anlamam ki.
Ama hayati tehlikesi sürüyormuş. Bir süre daha durum kritik dedi doktor. Sonrası epilepsi olabilirmiş.
Ne?
Bir de düşünce boynu incinmiş. Bu da kritik dedi doktor.
Yani felç mi olurmuş?
Bilmiyorum ki.
Tamam tamam. Biz içimizi ferah tutalım. Birazdan mesai başlayacak. Hadi bakalım hadi. Al şunu. Lan İsmail ne kovalıyorsun burada sabah sabah?
Seni Allah gönderdi abi. Hani şu intihara teşebbüs eden...
Gardiyanla ilgili bir haber yapmak istiyorsun.
Aynen öyle abi. Ama kimse bir şey söylemiyor.
Siz yürüye durun. Ben size yetişirim. Hadi bakayım. Oğlum savcı Tansel Hanım'ı arayacaksın. Aradın mı?
Yok, dün müfettişi aradım, kuru bir şeyler söyledi.
Ne diyor?
Psikolojik sorunları mı varmış, neymiş?
Yok oğlum öyle bir şey. Aslan parçası bir oğlandı. Müfettiş işte ya. Savcı hanım.
Günaydın. Burada olduğunuzu söylediler.
Günaydın, buyurun.
Biliyorsunuz emniyetten gelip ifadeleri aldılar.
Haberim var.
Merkezden gönderilen bir müfettiş buradayken böyle bir olayın meydana gelmesi üzücü tabii.
Açık olun savcı hanım. Ne söylemeye çalışıyorsunuz?
Cengiz konusundaki uyarılarımı dikkate almadınız Ahmet Bey. Açıkçası gerilimi tırmandıran siz oldunuz.
Benim açığımı yakalamak için de bu fırsatı kollayıp durdunuz değil mi savcı hanım?
Ne haddime. Ben sadece dostça bir uyarıda bulunmuştum.
Nedense elinizde bir koz varmış gibi davranıyorsunuz da.
Böyle düşünmenize çok üzüldüm. Aksine ben kötü niyetli çevrelere karşı sizi uyarmaya çalışıyorum.
Siz benim için endişelenmeyin savcı hanım. İzninizle biraz yalnız kalmak istiyorum.